on üç Mart Kurtuluş Günü'nde azmi, kararlılığı ve askeri dehası sayesinde milli mücadelede öncü olan Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ü ve bu toprakları bize mukaddes kılan, ülkemizin bağımsızlığı ve bütünlüğü uğrunda canlarını hiçe sayan aziz şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyorum.
Bugün yüz beş yıl önce şanlı ecdadımızın Ermeni çetelerine ve Rus kuvvetlerine karşı kazandıkları büyük zaferi kutlamak için bir araya toplanmış bulunuyoruz. Fakat bugün ne yazık ki her zamanki coşkumuz olamayacak. Kısa süre önce yaşanan deprem felaketi sebebiyle hüzünlüyüz. Ülkemizde yüzyılın afeti yaşandı. kırk altı bin kardeşimiz şehadete erdi. Yüzlerce kardeşimiz evini, ocağını kaybetti. on bir ilimizi etkileyen bu büyük felaket hepimizi derinden yaraladı. İlçemizde kaymakamlığımız ve belediyemiz öncülüğünde hayırsever halkımızın destekleriyle deprem bölgesine elimizden gelen desteği sağladık. on üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Pasinlerimizde zafer kazanan şanlı ecdadımıza tekrar saygılarımı sunuyorum. Mekanları cennet, makamları yüce olsun. Emanetlerine sahip çıkabilmeyi Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Depremlerde hayatını kaybeden kardeşlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Bölgede yaraların sarılması için seferberliğimizi sürdüreceğimizi ifade etmek istiyorum. Kurtuluş Bayramınızı kutluyor, saygılar sunuyorum. Arz ederim.